H S B C mobil bankacılık ve internet bankacılığı kanallarında işlemlerinizi gerçekleştirebilmeniz için öncelikle parolanızı oluşturmanız gerekmektedir. H S B C mobil bankacılık uygulamasındaki anında şifre al, kullanıcı oluştur yönlendirmesini seçin. Kullanıcı oluştur sekmesini seçtiğinizde kredi kartı ya da banka kartı numaranızın son dört hanesini ve cep telefonu numaranızı girin ve devam butonunu seçerek ilerleyin. Ardından kart şifrenizi ve kartınızın arka yüzünde bulunan üç haneli C V V iki numarasını girin ve devam butonunu seçin. İlgili ekranda kullanıcı kodunuzu görebilirsiniz. Yeni parola butonunu seçmeniz durumunda parolanız S M S ile cep telefonunuza gönderilecektir. H S B C mobil bankacılık ve internet bankacılığı kanallarına giriş için gerekli olan parolanız sistemde kayıtlı cep telefonunuza gönderildi. H S B C mobil bankacılık ve internet bankacılığı uygulamalarına kullanıcı kodunuz ve S M S ile gönderilen parolayı kullanarak giriş yapabilirsiniz.